Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kendinden başka hiçbir ilah bulunmayan Allah, canlı olan ve yarattıklarını koruyup gözetendir. Onu ne bir uyuklama ne de bir uyku tutar. Göklerde ve yerde olanlar O'nundur. İzni olmadan O'nun nezdinde kim şefaat edebilir? O, onların önünde olanı da, arkalarında olanı da bilir. Onlar ise O'nun ilminden ancak O'nun dilediğini kavrayabilirler. O'nun kürsüsü gökleri ve yeri kuşatmıştır. Gökleri ve yeri koruyup gözetmek O'na ağır gelmez. Çünkü O çok yüce, çok azametli olandır.